Mesela çalışıyorsunuz. Yani Gençlik Kulübü Federasyonu'nu kurdunuz.
Evet.
İşte bu da sizin içinizdeki aşkı anlatıyor da oraya da mı baba destek atıyor acaba diyenler var.
Evet.
Yoksa siz kendiniz gerçekten gençlerle beraber misiniz?
Şimdi bakın, tabii ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, bugün iddia ederek konuşuyorum bunda. Türkiye'deki zannediyorum en büyük gençlik sivil toplum örgütüyüzdür.
Evet.
Bakın ki herhangi bir siyasi partiye bağlı değiliz. Tüm siyasi partiden genç arkadaşlarımız geldi. Buranın amacı çok farklı. Yani buranın amacı bir siyasi parti için çalışmak veya bir siyaset için çalışmak değil.
Evet.
Burada ener- gençlerin enerjilerini doğru yere kanalize edebilmek için kurulmuş bir sivil toplum örgütü.
Evet.
Gençleri suçtan, uyuşturucudan uzak tutarak eğitimle haşır neşir edebilmek için kurulmuş bir.
Neler yapıyorlar mesela? Neler yapıyorsunuz siz?
Bizim yaptığımız en büyük e, faaliyet, bir kere daha sizin programınıza katılmıştım. O zaman bin otuz altı tane öğrenci arkadaşımız üniversite sınavına hazırlıyorduk.
Evet.
Size de anlatmıştım.
Evet. Ne yapıyordunuz yani? Ne, nasıl hazırlıyordunuz? Unuttum ben.
Şimdi maddi durumu, evet, maddi durumu kötü olan arkadaşlarımızı eğitimde fırsat eşitliği adı altında yaşıtlarının yanına yetiştirebilmek için onlara eğitim veriyoruz.
Onu biliyorum ama unuttum. Evet. Evet. Hı hı.
Bu eğitimi de gönüllü olan e, öğretmenlerimiz veriyor. En, en az üç sene dershanecilik deneyimden geçmiş kişiler veriyor.
Evet.
Ve geçen sene içerisinde bin otuz altı tane öğrenci arkadaşımızı üniversite sınavına soktuk.
Evet.
Üniversite sınavında yüzde seksen dokuz başarı oranı elde ettik. Ve Türkiye'de ilk bin beş yüze altı tane öğrenci arkadaşımızı yerleştirdik.
Yani sizin binalarınızda mı oluyor bu kurslar?
Evet, bizim binalarımızda oluyor kurslar.
Sadece Ankara'daki bir sayı mı bu, yoksa Türkiye'nin başka yerlerinde de var mı?
Şu anda biz Çankırı'ya da bir yer açtık.
Evet.
İnşallah önümüzdeki bu yazın sonuna kadar da dört beş ilimizde de açmayı düşünüyoruz. Tabii bunlar tamamıyla maddi olanaklarla alakalı bir hadise.
Evet.
Maddi olanaklar oluştukça yeni illerimize de yerler açmaya başlıyoruz.
Yani bin otuz altı öğrenciye bedava üniversite eğitim e, kursu imkanı sundunuz.
Evet. Sunduk geçen sene.
Mesela. Evet.
Bu sene de bin üç yüz kişiye sunuyoruz.
E, bir tek onu mu, o işi mi yaptınız bir tek?
Hayır, sadece onu yapmadık. Okuma yazma kursundan tutun da yabancı dili eğitim kurslarımıza kadar devam ediyor.
Evet.
Hatta bazı üniversitelerle birlikte çalıştığımız ee, eğitim sertifika programlarımız da var. Yani bu üniversitelerle çalışarak üniversiteli öğrencilere yönelik yaptığımız programlar. Bunun dışında sosyal aktiviteler düzenliyoruz.
Evet.
Yani sosyal aktivite dediğimiz zaman aklımıza spor gelir ilk önce.
Evet.
Futbolundan basketine, voleybolundan tenisine, işte e, beach voley dediğimiz yani plaj voleyboluna kadar bunları Ankara'da yaptık.
Evet.
Bunun dışında geziler, kamplar, izcilik e, kurslarımız var.
Faaliyetleri. Evet.
Tabii ki kesinlikle bunları yapıyoruz. Konferanslar düzenliyoruz. Sporcular, e, bu konferanslarımıza sporcular, siyasetçiler, yazarlar katılıyor. Genç arkadaşlarımız onların tecrübelerinden yararlanıyorlar. Ünlü simaları görme fırsatı elde edebiliyorlar. Onlarla haşır neşir oluyorlar bu konularda.
Evet.
Evet.